İyi günler sevgili öğrenciler. Geçen programda Faraday'ın elektroliz deneylerinde atomun yapısında daha küçük yüklü parçacıkların bulunduğunu söylemiştik. Bu programda bu parçacıkların neler olduğunu, özelliklerini ve atomun yapısını inceleyeceğiz. Bunun için ark deneylerinden faydalanabiliriz. Ark deneylerinde şekilde gördüğünüz gibi gaz boşaltma tüpleri kullanılmaktadır. Bu tüpler iki ucunda artı ve eksi kutuplar bulunan ve bir vakum pompasıyla havası boşaltılabilen düzeneklerdir. Böyle bir tüp içinde hava bulunduğu zaman havanın basıncı 0,01 atmosfere kadar düşürülürse ve yüksek bir gerilim uygulanırsa bu durumda tüpte renkli ışık yayılmaktadır. Eğer hava boşaltılarak yerine başka bir gaz kullanılacak olursa, yerine başka bir gaz doldurulacak olursa bu sefer değişik renkli bir ışık görülmektedir. Mesela tübe neon gazı koyduğumuzu düşünürsek tüpte neon ışığı ile aydınlanma olur. Bunun sebebi, bu aydınlanmanın sebebi yüksek gerilim altında gaz moleküllerinin iyonlaşması ve elektrik akımını iletmesidir. Tüpteki gazın basıncı 10 üzeri eksi 6 atmosfere kadar düşürülecek olursa bu sefer tüpte renkli ışık görülmez. Yalnız tüpün çeperlerinde bir parıldama görülür. Bu parıldamaya sebep olan nedir?
Bunun için anot üzerinde bir delik açarak anodu tübün ortasına getirecek olursak bu ışık demetinin anot üzerindeki delikten geçerek düzgün bir şekilde yayıldığını görmekteyiz. Şu halde bu ışık demeti katottan gelmektedir. Katottan yayılmaktadır. Acaba bu ışık demeti yüklü müdür? Katottan çıkan bu ışınların yüklü olup olmadığını anlamak için ışınların yolu üzerine bir manyetik alan uygulanırsa ışık demetinin pozitif kutba doğru sapma yaptığını görmekteyiz. Bu da ışık demetinin negatif yüklü olduğunu göstermektedir. Şu halde katottan çıkan ve eksi yüklü olan bu ışınlara katot ışınları veya elektron diyoruz. Ancak kullanılan gazın cinsine ve elektrodun cinsine bağlı olmadığını da söylemek gerekir. Yine burada gördüğümüz ışık demeti de elektronlar değildir. Elektronların gaz moleküllerine çarparak moleküllerinin durumunu değiştirmek suretiyle oluşturdukları ışık ışınlarıdır. Atomun yapısında negatif yüklü parçacıkların olduğunu söyledik. Atomların nötral yapıda olduğunu da biliyoruz. Şu halde atomun yapısında pozitif yüklü parçacıkların olması da gerekmez mi? Bunun için kütle spektrumlarından yararlanabiliriz. Kütle spektrografı pozitif yüklü iyonların manyetik alandaki davranışlarını inceler. Bunun için şekilde gördüğünüz gibi bir düzenek kullanabiliriz. Burada düzeneğin alt kısmında bir gaz boşaltma tüpü kullanılır. Burada klor gazı kullanıyoruz. Klor gazı girişini görüyorsunuz. Bir flamanın ısıtılarak verdiği elektronlar klor gazı içerisinden geçirilirse <clears throat> elektronlarla bombardıman edilen klor gazı iyonlarına ayrılır. İyonlaşan klor atomu ve klor molekülleri bir negatif elektrot tarafından çekilerek hızlandırılır. Bu negatif elektrot üzerinde gördüğünüz gibi bir yarık bulunmaktadır. Buradan pozitif yüklü iyonlar bir manyetik alan içinden geçirilirse manyetik alanda bir takım dairesel yörüngeler izlediğini görmektesiniz. Bu dairesel yörüngelerin yarıçapları farklı farklıdır. Bu da bize Oluşan klor iyonlarının farklı olduğunu göstermektedir. 3 tür klor iyonu oluştuğunu söyleyebiliriz. Manyetik alandan geçirilen pozitif yüklü iyonlar fotoğraf filmi üzerine düşürülecek olursa burada bir takım çizgi grupları oluştuğu görülmektedir. Bu çizgi gruplarına kütle spektrumu adı vermekteyiz. Şimdi bunu yorumlayalım. Kütlesi en büyük olan iyon en uzağa düşer. Yükü en büyük olan iyon en yakına düşer. Çizgi grup sayıları spektrometreye giren iyon sayısını gösterir. Her gruptaki çizgi sayısı atomun izotop sayısını gösterir. Şimdi klor iyonunun oluşturduğu çizgi gruplarını inceleyelim. Burada 3 çizgi grubunun bulunması klor iyonunun 3 tür pozitif yüklü olabileceğini göstermektedir. Yükü en büyük olan iyon en yakına düşer demiştik. Şu halde birinci çizgi grubu klor artı 2 yüklü iyonlarına ait olmalıdır. İkinci çizgi grubu klor artı 1 yüklü iyonlarına aittir. Üçüncü çizgi grubu ise klor molekül iyonlarına aittir. Klor molekül iyonları artı 1 yüklüdür. Kütlesi diğerlerinden daha büyük olacağı için en uzağa düşmektedir. Çizgi grup sayıları bize o atomdaki, o iyondaki izotop sayısını göstermektedir. Birinci ve ikinci grupta klorun iki izotopu olduğunu söyleyebiliriz. 35 ve 37 izotopları. Üçüncü çizgi grubunda ise yine aynı izotoplar bulunmaktadır. Ancak bunların bir karışımı söz konusudur. Klorun 35, 35, 35, 37 ve 37, 37 izotoplarının karışımından ibarettir. Ark deneyleri ve kütle spektrumları bize atomun yapısında negatif yüklü ve pozitif yüklü parçacıkların bulunduğunu göstermiştir. Acaba atomun yapısı nasıl olmalıdır? Bunun için ilk dikkate değer model Thomson modeli olmuştur. Thomson atomu üzümlü kek modeline benzetmiştir. Şimdi Thomson modelini görelim. Thomson atomların yarıçapı 10 üzeri eksi 8 santimetre olan pozitif kürelerden ibaret olduğunu söylemiştir.
Elektronların ise protonlar arasına gelişi güzel serpiştirilmiş, gömülmüş olduğunu söylemiştir. Thomson'dan sonra dikkate değer bir teori de Rutherford'un teorisidir. Rutherford kendi adıyla bilinen alfa ışınları saçılma deneyini yapmıştır. O zaman için Henry Becquerel radyoaktif elementlerle ilgili çalışmalar yapmaktaydı ve radyoaktif elementlerin alfa, beta, gamma ışınları yaydığını söylemekteydi. Bu Rutherford alfa ışınları üzerinde deneyini alfa ışınları ile yapmıştır. Bir ışık kaynağı gördüğünüz gibi bu polonyum elementi almıştır ve polonyumun yaydığı alfa ışınlarını bir yarıktan geçirdikten sonra ince bir altın levha üzerine düşürmüştür. Altın levhanın arkasına da üzerine çinko sülfür sürülmüş bir ekran koymuştur. Bu yaptığı deney sonucunda alfa ışınlarının büyük bir kısmının çekirdekten geçtiğini gözlemiştir. <clears throat> Şimdi bu şekle bakacak olursak atomlar ve gelen alfa ışınları büyük bir kısmı geçmiş, çok az bir kısmı ise geriye dönmüş ve yine çok az bir kısmı sapma göstermiştir. Bu da bize atomun yapısında büyük boşlukların olduğunu göstermektedir. Şu halde atom Thomson modelinde önerildiği gibi pozitif kürelerden ibaret değildir. Pozitif yük atomun çok küçük bir kısmında bulunmalıdır. Bu da bize atom çekirdeği fikrini ortaya atmıştır. Rutherford'dan sonra Bohr hidrojen atomu spektrumu üzerinde incelemeler yapmıştır. Hidrojen atomunu daha önce bahsettiğimiz gaz boşaltma tüplerine doldurmuştur ve yüksek gerilim uygulamıştır. Yüksek gerilim altında hidrojen atomları önce iyonlaşır, sonra da uyarılmış hale geçer. Uyarılmış olan elektronlar kararsızdır. Tekrar kararlı hale dönmek için bir takım ışınlar yayarlar. Yaydıkları ışınların dalga boyu ve frekansı daima bellidir. Hidrojen atomunun verdiği spektrum incelenecek olursa, bu spektrumların ultraviyole ve görünür bölgede olduğunu görmektesiniz. Demek ki her iki bölgede de bir takım çizgiler vermektedir. Bunun anlamı atomun yapısında bir takım enerji seviyelerinin bulunması demektir. Bohr bu düşüncelerden yararlanarak kendi adıyla bilinen önemli Bohr postülatlarını ortaya atmıştır. Şimdi bunları görelim.
1. Elektronlar belirli enerji seviyelerinde dolaşmaktadırlar. 2. Elektronlar bu enerji seviyelerinde dairesel hareket yapmaktadırlar. Atoma enerji verilirse elektron temel halden üst enerji seviyelerine atlar. Ancak yüksek enerjili haldeyken kararsız olduğu için tekrar geriye dönmek ister. Bunun için aldığı enerjiyi ışın yaymak suretiyle geri verir. Yaydığı ışınların dalga boyu ve frekansı daima bellidir ve o element atomuna ait karakteristik bir özelliktir. Yayılan ışınların enerjisi tabakalar arasındaki farka eşittir. Ve bu da spektrumlarda bir çizgiye karşı gelmektedir. Bohr atom modeline göre çekirdek elektron sistemini güneş ve gezegenler sistemine benzetebiliriz. Güneş çekirdeği, elektronlar da gezegenleri temsil etmektedir. Şimdi Bohr teorisinden sonra modern atom teorisini inceleyelim. Modern atom teorisi hidrojen spektrumu ile incelenerek Bohr'un bulduğu enerji seviyelerini aynen kabul eder. Ancak elektronun bu enerji seviyelerinde dairesel hareket yaptığını kabul etmez. Elektronun çekirdek etrafında bulunabileceği bölgelerden ihtimaliyat olarak bahseder. Elektron demek ki belirli enerji seviyelerinde bulunma ihtimalinden, çekirdek etrafında bulunma ihtimalinden bahsediyoruz. Çekirdek etrafında elektronun en çok bulunduğu bölgelere orbital demekteyiz. Orbitalleri daha sonraki programımızda geniş olarak inceleyeceğiz. Orbitalleri hedef tahtasına atılmış olan okların bıraktığı izlere benzetebiliriz. Hedef tahtası modelinde gördüğünüz gibi hedefe atılan oklar hedef noktasında sık, daha uzaklarda ise daha azdır. Çekirdek etrafındaki elektronları çekirdek etrafında daha çok bulunma ihtimalinin daha çok olduğunu, daha uzaklarda ise daha az bulunma ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Böylelikle atomun yapısındaki proton, nötron ve elektronlardan bahsetmiş olduk. Şimdi bu taneciklerin yük ve kütlelerinden bahsedelim.
Protonun kütlesi 1,66 çarpı 10 üzeri eksi 24 gram olarak bulunmuştur. Yükü ise 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulondur. Nötronun kütlesi protonun kütlesine eşittir. 1,66 çarpı 10 üzeri eksi 24 gramdır ve nötronlar yüksüzdür. Elektronların kütlesi ise 9,11 çarpı 10 üzeri eksi 28 gramdır. Yükleri ise 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulondur. Şimdi <clears throat> bu taneciklerin bağıl yük ve kütlelerini söyleyelim. Protonlar P harfiyle sembolize edilirler. Bağıl kütleleri bir atomik kütle birimi olarak kabul edilmiştir. Yükü artıdır. Nötronlar küçük N harfiyle gösterilir. Kütleleri proton kütlesine eşit bir atomik kütle birimi ve yüksüzdürler. Elektronlar küçük E harfiyle gösterilir. Kütleleri proton ve nötronların kütlelerinin 1840'da biri kadardır. Yükü ise eksi 1'dir. Şu halde proton ve elektronun yüklerinin zıt işaretli olduğuna dikkat edelim. Bu parçacıkları belirtmek için atom numarası ve kütle numarası terimleri kullanılmaktadır. Atom numarası bize bir çekirdekteki proton sayısını vermektedir. Bu aynı zamanda protonlar pozitif yüklü olduğu için çekirdeğin yükünü göstermektedir. Atomlar nötr olduklarına göre proton sayısı elektron sayısına eşit olmalıdır demiştik. Öyleyse atom numarası aynı zamanda nötr atomlardaki elektron sayısını göstermektedir. Şimdi atomda bulunan bu temel parçacıklarla ilgili bir alıştırma yapalım. Lityum aldığımız zaman atom numarası 3'tür. Şu halde proton ve elektron sayısı da 3 olmalıdır. Lityumun atom ağırlığı, ki atom ağırlığı kütle numarasına eşittir. Ancak izotop atomlarda atom ağırlığı ile kütle numarası eşit değildir. Bunun üzerinde biraz sonra açıklama yapacağız. Atom ağırlığı 7 olduğuna göre nötron sayısı 4 olmalıdır. Atom ağırlığı proton artı nötronu göstermektedir. Demirin Atom numarası 26, atom ağırlığı ise 56'dır. Bu durumda proton ve elektron sayıları 26 ve atom ağırlığı 56'dan 26'yı çıkarırsak 30 nötron olduğunu görmekteyiz. Şimdi klor atomuna bakalım. Klorun atom numarası 17, atom ağırlığı ise 35,5'tur. Proton ve elektron sayıları 17 olmalı. Fakat atom ağırlığından proton sayısını çıkardığımız zaman 18,5 nötron için kesirli bir sayı. Nötron sayısının 18,5 olması gerekmektedir. Acaba bunun sebebi nedir? Bunu izotop atomlar üzerinde açıklama yaparak belirteceğiz. Ancak bu arada atom numarası ve kütle numarasının bir atomda nasıl gösterileceğinden de bahsedelim. Atom numarası proton sayısını vermekteydi. Elementin sembolünün sol alt köşesine yazılarak gösterilir. Kütle numarası ise proton ve nötron sayılarının toplamına eşittir. Bu da elementin sembolünün sol üst köşesine yazılarak gösterilmektedir. Şimdi izotop atomlara geçelim. Bir elementin izotopları proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olan karışımlarından ibarettir. Bunu şöyle de söyleyebiliriz. Atom numarası aynı, kütle numarası farklı olan atomlardır. Burada örnek olarak klor atomunu ele alacak olursak, klorun doğada iki izotopu bulunmaktadır. Biri 17-35 izotopu, diğeri ise 17-37 izotopudur. Gördüğünüz gibi proton sayıları aynı, eşittir. Nötron sayıları ise 18 ve 20 olmaktadır. Bunların atom ağırlığı ne 35 ne 37 olacaktır. Klorun 35 izotopu doğada %75 oranında bulunur. 37 izotopu ise %25 oranında bulunur. O zaman atom ağırlıkları kütle numaralarına eşit olmayacaktır. Atom ağırlığı için bir ortalama hesap yapmak gerekir. Klorun ortalama atom ağırlığı doğadaki bulunuş yüzdeleri göz önüne alınarak hesaplanmış ve 35,5 olarak bulunmuştur. Bu programda atomun yapısını inceledik. Bir sonraki programımızda elektronların orbitallere dağılımını inceleyeceğiz. Hoşça kalın.